Dostlarım, dostlar hepinize merhabalar. Sizlere Bitay borsasının devam etmekte olan airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Videoyu geçmeden önce beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Telegram kanalıma da bekliyorum dostlar. Telegram kanalı açtım. <clears throat> Bu Bitay borsası dostlarım her ay yenileniyor bu airdrop. Tek yapmanız gereken dostlarım, linkten kaydoluyorsunuz.
Aşağı bırak
SMS doğrulama adımlarınızı, yani telefon doğrulamasını, e-posta doğrulama adımlarını tamamlıyorsunuz. TC kimlik numaranızı girdiğiniz takdirde çekilebilir 100 bitay coin kazanıyorsunuz. Bunu da her ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yatırılıyor arkadaşlar. Ödülleri aktar deyip dedikten sonra arkadaşlar her ayın 30'undan sonra bunu satabiliyorsunuz. Şu anda Bitay Coin'in 100 adet Bitay'ın değeri 3.7 dolar arkadaşlar. Bu da 90 lira, 100 lira civarında, 100 liraya yakın bir meblağ yapıyor. Daha yakın zamanda arkadaşlar bunun değeri bir Bitay'ın değeri 0,00
0,0
20'lerde 18-17 civarındaydı.
İki katından bile fazla arttı.
Daha da artacaktır arkadaşlar. Siz de arkadaşlar
Güzel fırsatı kaçırmayın dostlarım. Tek yapmanız gereken, bakın Bitay'ın değeri bu 0,037. Ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yansıyor. Yapmanız gereken tek şey e-posta doğrulamasını, telefon doğrulamasını tamamlayıp TC kimlik nonuzu girdiğiniz takdirde arkadaşlar 100 adet 100 bitay coin kazanacaksınız. Bunu da ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yatıracaklar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.